Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Legia Varszowa'nın son performansı orta düzeyde, ne çok parlak ne de çok vasat. Ancak takım, Drita'ya karşı tecrübe avantajına sahip ve bu maçta da etkisini göstermeye aday. Drita'nın ise son performansı biraz sorgulanabilir ve büyük turnuvalarda daha az tecrübesi var. Bu durum, maçın genel seyrini ve sonuçlarını etkileyebilir. Maçta gol durumu ise, her iki takımın da gol atma potansiyeli olduğu göz önüne alındığında, gol yönünde tahminde bulunmak daha olası görünüyor. Tahmin MS1 Wimp, 2.5 üst oran 1.57.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.